Merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da ve internette ürün satışını patlatmanın yedi sihirli yolunu anlatacağım. Bu yollar sayesinde ürünlerinizi daha fazla kişiye ulaştırabilir, daha çok arama ve mesaj alabilir ve daha çok satış yapabilirsiniz. Hem kendinizi hem de müşterilerinizi mutlu edebilirsiniz. İzlemeye devam edin ve bu fırsatları kaçırmayın. Instagram'da ve internette ürün satmak, günümüzde çok popüler ve kazançlı bir iş fikridir. Ancak, bu işi yapmak için sadece ürününe güvenmek yeterli değildir. Aynı zamanda, ürününü doğru şekilde tanıtmak, pazarlamak ve satmak için bazı hileler bilmek gerekir. İşte size Instagram'da ve internette ürün satışını patlatmanın yedi sihirli yolu. Birinci, hedef kitleyi belirle. Ürününü satmak istediğin kişileri iyi tanımalısın. Kimlerin ürününe ihtiyacı veya ilgisi var? Onların yaşları, cinsiyetleri, lokasyonları, gelirleri, hobileri, alışkanlıkları neler? Bu soruların cevaplarını bilmek, ürününü onlara daha iyi sunmanı sağlar. Örnek, ürünün el yapımı takılar ise, hedef kitlen genç kadınlar, orta yaşlı kadınlar veya takı meraklısı erkekler olabilir. Onların zevklerine, bütçelerine ve ihtiyaçlarına uygun takılar tasarlayabilirsin. İkinci, ürün fotoğraflarına özen göster. Ürününü Instagram'da veya internette tanıtırken, fotoğraflarına çok dikkat etmelisin. Fotoğrafların kaliteli, net, aydınlık ve çekici olmalıdır. Ürünün detaylarını, renklerini, boyutlarını ve farklı açılardan görüntülerini göstermelisin. Ayrıca, ürünü gerçek hayatta nasıl kullanabileceklerini gösteren fotoğraflar da eklemelisin. Örnek, ürünün el yapımı takılar ise, fotoğraflarda takılara yakından bakabilecekleri detaylı çekimler yapmalısın. Ayrıca takıları nasıl kombinleyebileceklerini gösteren modelli çekimler de yapmalısın. Üçüncü, ürün açıklamalarına özen göster. Ürün fotoğrafları kadar önemli olan bir diğer şey de ürün açıklamalarıdır. Ürün açıklamalarında ürünün özelliklerini, faydalarını, avantajlarını ve dezavantajlarını belirtmelisin. Ayrıca ürün fiyatını, stok durumunu, kargo süresini ve iade koşullarını da açıkça yazmalısın. Ürün açıklamalarında dil bilgisi veya yazım hataları yapmamalı, net ve kısa cümleler kullanmalısın.
Örnek, ürünün el yapımı takılar ise, ürün açıklamasında takıların malzemesini, boyutunu, ağırlığını, renk seçeneklerini ve bakım talimatlarını yazmalısın. Ayrıca takıların fiyatını, stok durumunu, kargo süresini ve iade koşullarını da belirtmelisin. Dördüncü hashtag kullan. Ürününü Instagram'da veya internette tanıtırken, hashtag kullanmayı ihmal etme. Hashtag, ürününü arayan kişilere ulaşmanı sağlar. Hashtag seçerken, ürününle ilgili popüler ve alakalı kelimeleri kullan. Ayrıca, ürününle ilgili özel bir hashtag oluşturabilir ve müşterilerine de kullanmalarını teşvik edebilirsin. Örnek, ürünün el yapımı takılar ise, hashtag olarak el yapımı takılar, takı handmade jewelry accessories gibi kelimeleri kullanabilirsin. Ayrıca, ürünün için özel bir hashtag oluşturabilirsin. Örneğin, Binx takıları gibi. Beşinci reklam ver. Ürününü Instagram'da veya internette tanıtırken, reklam vermekten çekinme. Reklam vermek, ürününü daha fazla kişiye göstermeni ve satışlarını artırmanı sağlar. Reklam verirken, hedef kitleni iyi belirle, bütçeni iyi ayarla ve reklam metnini iyi yaz. Ayrıca reklam sonuçlarını takip et ve gerekli iyileştirmeleri yap. Örnek, ürünün el yapımı takılar ise, reklam vermek için Instagram reklamları veya Google Ads gibi platformları kullanabilirsin. Reklam verirken, hedef kitleni takı meraklısı kadınlar veya erkekler olarak belirleyebilirsin. Bütçeni günlük veya aylık olarak ayarlayabilirsin. Reklam metninde ise ürünün farklılığını ve faydalarını vurgulayabilirsin. Altıncı müşteri yorumlarına önem ver. Ürününü Instagram'da veya internette tanıtırken, müşteri yorumlarına önem vermelisin. Müşteri yorumları, ürününü satın almak isteyen kişilere güven verir ve karar vermelerine yardımcı olur. Müşteri yorumları almak için müşterilerine teşvik edici mesajlar gönderebilir veya onlara indirim veya hediye sunabilirsin. Ayrıca müşteri yorumlarına cevap vermeyi ve olumsuz yorumlara nazikçe yaklaşmayı unutma. Örnek, ürünün el yapımı takılar ise, müşterilerinden yorum almak için onlara, ürünümüzü beğendiyseniz lütfen yorum bırakın ve bizi arkadaşlarınıza tavsiye edin, gibi mesajlar gönderebilirsin. Ayrıca yorum bırakan müşterilerine yüzde on indirim kodu veya bir sonraki alışverişte ücretsiz kargo gibi teklifler sunabilirsin. Yedinci Sosyal medyayı etkin kullan. Ürününü Instagram'da veya internette tanıtırken, sosyal medyayı etkin kullanmalısın. Sosyal medya sayesinde ürünlerini daha fazla kişiye duyurabilir, müşterilerinle iletişim kurabilir ve marka bilinirliğini artırabilirsin. Sosyal medyada paylaşımlar yaparken, ürünlerini göstermenin yanı sıra, müşterilerine değer katacak içerikler de sunmalısın.
Örneğin, ürünlerinle ilgili ipuçları, öneriler, trendler, hikayeler, yorumlar, anketler veya canlı yayınlar yapabilirsin. Ayrıca sosyal medyada takipçilerinle etkileşim kurmayı, sorularına cevap vermeyi ve geri bildirimlerini almaya çalış. Örnek, ürünün el yapımı takılar ise, sosyal medyada paylaşımlar yaparken, takıların nasıl yapıldığını, nasıl bakım yapıldığını, nasıl kombinlendiğini veya nasıl hediye edildiğini gösterebilirsin. Ayrıca takı meraklıları ile ilgili bilgiler, haberler, fikirler veya sorular paylaşabilirsin. Takipçilerinden de yorumlarını, beğenilerini veya fotoğraflarını isteyebilirsin. İşte size Instagram'da ve internette ürün satışını patlatmanın yedi sihirli yolu. Bu yolları uygulayarak ürünlerinizi daha fazla kişiye ulaştırabilir, daha çok arama ve mesaj alabilir ve daha çok satış yapabilirsiniz. Umarım bu videom sizlere faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın, kanalıma abone olun ve yorumlarınızı bırakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.